Fırsat buldukça bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Spor adı altında diyeyim.
Ama zaten şey var, ben bir eğitmen <laughs> olarak söylüyorum bunu. Bu kadar yoğun bir tempoda vücut için çok sağlıksız zaten.
Çok zor.
O yüzden hiç gerek yok.
Yürüyüş mü yapması lazım Elif
Yani
Hayır, onun Gökberk'in hiçbir şey yapmasına gerek yok.
Gökberk'e? Yok yok, örnek veriyorum.
ya egzersizler
Yani spor yapmazsa da yürüyüş yapsın.
İstediğini yapabilir. O şu anda mesela o fiziğe sahip bir adam Gökberk ama yani şu tempodayken çok sağlıksız.
çok zor. Ya bir kere sporun %80'inin 90'ının daha iyi bilirsiniz disiplin olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Sadece hani dinamiklik, enerji, o anki ruh hali olduğu kadar hepsi puzzle'ın birer parçası tabii ama disiplin şart. Mesela ben tempomuzdan dolayı spor salonuna gidecek vaktim olmadığı için kendi evimin bir odasına böyle minimal böyle birkaç parça eşya almıştım.
Dumbbell'lar falan.
Şu an dekor oldu yani evin içinde.
<laughs> Antika olarak ileriki nesillere.
Hakikaten. <laughs> İleride antik olacak.
<laughs>
Dekor oldu yani. Geçeceğim zaman onu alıp şuraya koyuyorum. Tek o şeyim o, temasım o.
Tamam, yeterli.
Yediklerine dikkat ediyor musun?
Elimden geldiğince etmeye çalışıyorum. Çünkü çok yani sağlık evet çok önemli bizim için.
O da yine set ortamında çok mümkün değil sanırım.
Özellikle herkes için sağlık zaten temel nokta, en büyük şey, önemli olması gereken şey ama biz bir tık daha, 5 tık daha belki <clears throat> bir oyuncu olarak dikkat etmek zorundayız.
Evet.
Ya oyuncuların öyle bir şeyi var aslında. Yani çok dikkat etmek zorundalar.
Evet.
Ve genellikle de oyuncuların hepsi de çoğu da spor salonundan çok, Elif sen de dikkat etmişsindir belki, yürüyüş yapıyor.
Bak vakitleri yok çünkü.
Zinde tutuyor.
<laughs>
Vakit de yok.
Yani
Vakit yok.
Hani bari onu yapayım hiç olmazsa.
Bir de şey var, dikkat etmek zorunda kalıyorlar çünkü şimdi atıyorum 10 bölüm sonra Gökberk'in bir anda 20 kilo almış olduğunu düşünsene.
onu yapayım diyor.
Yani insanlar onu değil,
Ya.
Doğru.
yani o oturmuş karakteri sürekli izledikleri için evet onların sürekli dikkat etmesi lazım.
Evet. Yani bir de bizim işimizde biz iç içe de çekiyoruz bazen bölümleri. Mesela sallıyorum. 100. bölümü çekerken bir gün mesela bugün başladık 100. bölümün 20. sahnesini çekerken 3 sahne sonra <clears throat> 110. bölümün 10. sahnesini çekiyoruz.
Evet.
Hani devamlılık denilen bir kavram var. Aynı olmak zorundasın. 10 bölüm önce o ceket nasıl duruyorsa üstünde 10 bölüm sonra da aynı şekilde durması gerekir.
Evet.
İşte saçının uzunluğundan sakalının uzunluğuna kadar. O yüzden biraz fazla dikkat etmek zorunda kalıyoruz.
Kiloyu nasıl dengeliyorsun? <clears throat> Çok merak ederim.
Yani
Oyuncularda kilo nasıl dengelenir?
inanın hiç uğraşmadan. Yani üstünde durmuyorum pek fazla ya. Hani şey gibi bir şey bu. Aman kilo almayayım, aman işte yediğime içtiğime dikkat edeyim, şunu yemeyeyim sakın bilmem ne. Elimden geldiğince kendimi mahrum bırakmıyorum. Sadece abartmıyorum.
Rutindesin.
Rutin. Abartmıyorum. Yani
Ya bu yanlışı da özür dilerim. Bu yanlışı da düzeltelim mi? Elif'e sorayım ben.
Gün içerisinde sık aralıklarla yemek yersen zayıflarsın diyorlar. Doğru mu bu Elif?
Alacağın kalori miktarına bağlı tabii ki de.
Az az, az az yemek yiyip böyle sık aralıklarla az az yiyip.
Yani tabii ki de şimdi bir öğünü atıyorum hani günde iki öğünü yiyip her şeyden dolu dolu yemektense evet onu mesela öğünlere bölüp sık ama aralıklı yiyor olmak daha mantıklı.
Fast food yiyor musun çok?
Çok değil. Yani yiyorum, seviyorum da ama çok değil. Hani özledikçe yiyorum diyeyim.
Yani ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen kendine dikkat ediyor musun? Ediyor musun?
Çalışıyorum etmeye.
Ediyor musun? Çünkü yani abur cubur yiyenler çok böyle çok kilo alıyor. Değil mi?
Ama büyük ihtimalle önceden de yemiyordu.
Yanlış mıyım?
O dediğimiz şey işte o zaten rutinini
Öyle mi? Ha.
Hı hı.
koruyor. Ekstrasını da yapmıyor daha altında. Şey gibi düşün ben seni 2,5 senedir tanıyorum.
Bunu evet.
Sen 2,5 senedir diyet yapacaksın. Sen 2,5 senedir aynısın.
Aynı.
Evet.
Evet ya.
Sen de hiçbir şey yapmıyorsun.
Yapmıyorum evet.
Tamam.
Doğru çünkü.
İşte aynı bunun gibi bir şey.
Aynı kalabilmek de zor.
Evet.
Hakikaten.
Onu nasıl anlıyorsun Elif önceden de spor yaptığını?
<laughs>
Bu vücuttan mı anlıyorsun yoksa?
Yo kendi söylüyor.
Ha, yok yok. Bir insanın önceden spor yaptığını anlayabilir misin yani? Onu soruyorum.
Tabii ki de anlarım. O tamamıyla fiziksel görüntüyle alakalı.
Ya vücut da tabii belli eder ama
Ya zor ya o hakikaten oyunculuk ve spor zaman bakımından.
hele bazı branşlar belki bir oyuncudan çok daha fazla dikkat gerektiriyor.
Futbol oynadın mı sen?
Yok, pek.
Basketbol?
Basketbol oynadım kısacık bir süre.
Ya, ya, ya çünkü birisi bir
Voleybol oynadım, masa tenisi oynadım.
fan kardeşin şey demiş. Basketbolda oynadı demiş de o yüzden aklıma geldi.
Oynadım. Kısacık bir süre. <clears throat> Hatta nerede? Zonguldak Ereğli'de bir takımında falan oynamıştım. Çok uzun süre kickboks yaptım. 2009 yılına ait üçüncülüğüm falan vardır kıtalar arası Marmara bölgesine ait.
Oo, müthiş.
Aa, vay.
Hakikaten. Muay Thai yaptım. Asıl branşımdı zaten. O zamanlar işte Muay Thai müsabakaları olmuyordu. Aşkın Kahveci selamlar olsun buradan. Onun öğrencilerinden biriydim. Şimdi uzak kaldık tabii. Çok özlüyorum, çok seviyorum. O da antika kadar var yani benim için o spora olan aşkta.
Hı hı.
Sadece izliyorum.
Ya olsun izlemek daha uzaktan sevgi daha güzel.
<laughs> Muay Thai maçlarını izliyor şu an.
Evet.
Bak
Ama severim yani.
Gökberk Demirci kendi oyunculuğunu eleştirir mi?
Evet.
Hangi yönlerini eleştirir oyunculuğunda?
Yani eleştirdiğim yerler genelde yaşamadığımı hissettiğim zaman izlerken. Hani bak bu duyguyu yaşamamışım. Bana geçmiyorsa kimseye geçmemiştir dediğim sahnelere de denk geliyorum.
Açıp özellikle izleyemiyorum çünkü hiç fırsatım olmuyor. Gerçekten. Sadece evdeki tek fırsatım uyumak ve uykumuzu almak zorundayız. Çok önemli bir konu.
Evet.
Set kaç saat oluyor Gökberk?
Yani bizim değişiyor set saatlerimiz ama uzun süreler evet oradayız.
Bayağı uzun mu yani? Stoklu mu gidiyorsunuz?
Stokluyuz. Elimizden geldiğince iyi ki de stokluymuşuz hatta.
Ama şey zaten her gün değil mi?
Her gün.
Her gün, günlük, hafta içi her gün.
Yani
Yani bayağı da stok çekmeniz lazım yani.
mümkün değil yoksa.
Evet.
Mümkün değil yani. Baksana gözler zaten kıpkırmızı şu an bile.
Ya
Artık ara verildi tabii herkesle birlikte.
<laughs>
ne kadar bir
Otomatiğe bağlamışız. Yani alarmı ben mi uyandırıyorum diyeyim. Hep alarmı kuruyorum, alarmdan önce kalkıyorum. Yani artık şeye
alıştı
Alıştı artık.
bağlamış robota.
artık değil mi?
Tabii.
O bünye de alıştı ona artık.
Senin spordaki disiplin oyunculuğa geçmiş.
Evet.
Zaten sette de aktif misin böyle çok? Yerinde duramaz mısın? Böyle koşuşturur musun hep?
Yani oturmaya vaktimiz olmadığı için <laughs> pek evet genelde orada da uzun saatler boyunca hep ayaktayız, hareket halindeyiz.
Yok değil mi? Bir de gelen gideni çok setin tabii.
Yani çünkü bunun bir de sadece kameranın karşısına geçip oynamaktan da ibaret değil bizim sette geçirdiğimiz zaman. Bunun kostümü var, sesi var, ses alınıyor mesela bizden.
Tabii.
Provası var, hadi bir tekrar yapalım var.
Evet, onu sormuşlar. Ezber yapmakta zorlanıyor musun? Doğaçlama oynuyor musun hiç diye.
Yani zorlanmıyorum ve umarım zorlanmam da çünkü ezber önemli bir şey bizim için. Artık tabii bir yerden sonra mecburiyetler alışkanlıklar haline geliyor bizde. Mesela bir kere okuman o beyin onun fotoğrafını çekiyor. Hani saatlerce oturup böyle bir paragrafı mesela 10 kere okuyup ezberlemeye çalışmak zorunda değilsin.
Röntgen gibi. Röntgen gibi çekiyor evet.
Hani onu fırsat buldukça okuyup üzerinden geçip partnerimizle o an kimleyse sahnemiz karşılıklı hani onu tekrarını yapmak, provasını yapmak bizi sahneye hazırlıyor yani.
Bir de partnerden partnere değişiyor abicim.
Tabii.
Bir bakıyorsun yani bir bakıyorsun partnere onda ezberlemek bile gelmez
Tabii canım, Özge çok başarılı bir kız. Çok da tatlı.
Evet.
yani.
Ya kimi partner vardır seni zirveye çıkartır o
Evet, kimi de
Tabii.
sahnede, kimisi de yerin dibine sokar.
aynen.
Allah hiçbirimizi öyle partnerlerle karşılaştırmasın.
Vermesin.
Amin.
Allah Özge Yağız gibi partner versin. O
<laughs>
Evet, evet.
kardeşin gibi bir partner versin.
Amin.
Vallahi yani.
Kesinlikle her zaman.
Çok çok düzgün bir kızmış yani.
Hakikaten. O konuda çok şanslıyım.
Çok düzgün bir kız.
Evet
Tebrik ederim.
Gerçekten çok şanslı hissediyorum kendimi.
maşallah.
Kendini de çok iyi yetiştirmiş.
Çok, çok
Helal olsun.
Evet çok.
sağ olsun.
Bir gidelim mi? Artık doğru mu yanlış mı ya?
Gidelim hadi.
Ama kapağı sen pasla güzel partnerim.
O zaman Gökberk Demirci ile doğru mu yanlış mı kapağı gelsin.
İlk soru her zaman güzel partnerim Elif dedi.
Bilmiyorsundur belki diye söylüyorum. Doğru mu yanlış mı bölümümüz var. Sana genel kültürle alakalı birkaç soru soracağız. Doğru ya da yanlış diye cevap <laughs> vereceksin.
Bilgi yarışması.
Bilmiyorum, alma onu.
Oradan bütün
Bir bilgi yarışması ya.
Tamam.
cevapları aldı az önce tabii.
Bak Özge başarılıydı.
Ya,
Bak sen
Tabii evet.
o her konuda evet.
de başarılı olacağını biliyoruz.
Bir de Özge'nin olduğu bölümümüzde 10 sorumuz vardı.
Evet.
Ama sen yine iyi kurtaracaksın, 6 tane soracağız.
Hiçbir büyük ailemizden hiçbir şey saklamayız Elif'le biz.
Hadi bakalım.
Evet.
Arabada giderken dedi ki Elif, 10 soru çok Ufuk dedi. Ben de bak
Çok ya hakikaten.
Çok gerçekten.
<laughs>
10 saniye düşününce haklısın Elif'ciğim dedim.
İyi bari.
Sonra dedim şimdi bir de ben çok yorulduğum zaman artık benim beyin hücreleri yavaş yavaş artık yaşlılıktan da dolayı 55 yaşına bastık abi artık yani.
Yok.
<laughs> Abi yok.
O kadar da yani olmasın.
Allah uzun ömürler versin hepimize de sağlıklı ömürler versin.
<laughs> Amin, amin cümlemize. Sağlıklı uzun ömürler versin.
Amin.
Sonradan dedim ki ya Elif doğru söylüyor. 10 tane soru niye? Hem misafirimizi yormaya, tamam bilgi yarışması, karşınızdaki seyirciler de bilgilensin diye. Hem eğleniyoruz hem de bilgi yarışması yapıyoruz. Çünkü bilgilensinler. Google'dan bir baksınlar yani, araştırsınlar, etsinler. 6 soruda kaldık. Doğru söyledi çünkü.
Hadi bakalım.
Başlıyorum o zaman.
Hadi bismillah.
The Godfather serisinin yönetmeni Francis Ford Coppola'dır. Doğru mu yanlış mı?
Oo, güzel soru be. Tam sana yakışan bir soru geldi.
Doğruydu ya, değil mi? Doğrudur.
<laughs> Doğru mu değil mi?
Doğru doğru.
Doğru. <laughs>
Doğrudur.
Tamam, bir de bir. 2. Kibrit çakmaktan önce icat edilmiştir. Doğru mu yanlış mı? Bu çok çelişkili bir soru.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben şu an cevabı görüyor olmama rağmen ben bile çelişkiye
Yok. Benim bunu
Evet.
düştüm şu an. Ama çok saçma değil mi ya?
Ama işte çelişki.
yanlış.
Yanlış mı diyorsun?
Yanlış.
Emin misin?
Çünkü çok farklı çakmaklar gördüm, antika çakmaklar.
Eyvah!
Ya
Ya
<laughs> Çok, çok
eyvah.
gerçekten çok yani şu zamanda olduğuna inanamayacağım çakmaklar gördüm.
garip yerden yakaladı.
Yanlış bence.
Abi antikadan gidersen zaten 2'de 2 yani. Doğru.
Kutup ayılarının beyaz tüylerinin altında siyah derileri vardır.
Benden bahsediyor.
<laughs> Sen de tam tersi olmuşum.
Kutup ayılarının siyah Evet doğru.
Bana bak abi. <laughs> Anlarsın zaten.
Doğru çünkü Nat Geo Wild <laughs> izlemeden uyumuyordum yani belgesel.
İzliyor musun hala?
Evet hala.
Vay be. Çok güzel bir
<laughs>
Doğrudur.
şey oluyor var ya.
Bravo.
3'te 3. Piyano çeşitleri.
Piyano?
Piyano çeşitleri. Zaten bilirsin. Evde de vardır antika. Var mı piyano?
Piyanom yok.
Yok.
Olsun, onu da biz alacağız. <laughs> Paraya kıyacağız Elif. Piyano çeşitleri kuyruklu, konsol ve portatif olarak 3'e ayrılır. Doğru mu yanlış mı? Konsol, kuyruklu, portatif.
Portatif. Kuyruklu. Şimdi gözümün önüne getirmeye çalışıyorum.
Yani
Portatifi tekrar söylesene.
piyano çeşitleri kuyruklu, konsol, portatif.
Kuyruklu mesela çok severim onun o görüntüsünü.
Portatif.
Üçtür doğrudur ya.
Doğru mu?
Aklıma gelmiyor başka bir görüntü çünkü.
Portatifteki y'yi ben söylemiyorum. Bak Rize'nin y'sini ona göre. Dalgaya düşme yani.
Doğrudur.
Portatif o yani.
Evet. Doğru mu diyorsun?
Doğru çünkü gerçekten aklıma bir şey gelmiyor.
4'te 4. Mükemmel gidiyor vallahi.
Sultan 1. Ahmet'in eşi Safiye Sultan'dır.
Ya işte burada ben de hazırlarken
Sultan 1. Ahmet'in eşi.
Eşi.
Doğru ya.
Emin misin?
Ahmet abinin çok eşi vardı ama birinci Ahmet'in.
Ama ilk eşi değil mi?
Benim bildiğim.
Mi?
Hayır, direkt eşi.
Direkt eşi.
Ha direkt eşi pardon.
Yani yanlış mı diyorsun?
Yanlış. Yanlış mı?
Bilmiyorum.
<laughs> Bilemedim. Vallahi bilemedim ya.
<laughs> Ya olsun be, sen
Pas yok.
Beyaz yok mu?
<laughs> Doğru mu yanlış mı?
mantık yürüt söyle yani, ne olacak?
Yo, mantık değil, hissiyat sallaması.
Yanlış olsun o zaman. <laughs>
Yani mantığı da adamın akıllı mantık yani.
Evet, <laughs> tutturdum abi.
Tuttu mu?
Evet.
İyi bari.
Evet, Kösem Sultan'dır.
5'te 5 abi. 6.
Evet.
Of be, bu soru
Bu kelimeyi
Öyle mi?
hakikaten.
Cidden mi?
söylesene, bu iki isim tamlamasını.
Ben söyleyemem ki bu kelimeyi.
Söyle hadi bakayım nasıl?
Roman rakamlarında sıfır yoktu. Roman rakamlarında sıfır yoktu.
Roman rakamlarında.
Roman rakamlarında sıfır yoktur. Doğru. Dur. Doğrudur.
Aa, çok iyi çıktı.
Abi ver kağıdı git, 6'da 6. Tebrik ederim.
Sana 10 tane de sorarmışız yani
Vallahi ben sana bir şey
Gerçekten.
aslında.
söyleyeyim mi?
İyi bari.
Yemin dizisini altyapısı sağlam o oyuncuları da alıyorlar. Ben bunu anladım.
<laughs>
Vallahi altyapısı sağlam mantıklı insanları alıyorlarmış.
Attığını tutturan.
Bütün oyuncular mantıklıdır ama bilgi yarışmasında da yani ben çok konuk geldi bize. 5 yılda 6 yılda hakikaten böyle tam bilen 6'da 6 çok nadirdi.
<laughs> İyi bari.
Evet, genel
Seyreder misin bilgi
Şanslıyım.
kültürü.
yarışmaları?
Fırsat buldukça evet. Onun da heyecanı farklı çünkü. Sorulan soruyu bilmeye çalışıyorsun falan, böyle düşünüyorsun. Güzel oluyor.
Hayat yarışında her şeyi bildiğine inanıyor musun bu hayat yarışında? Çünkü bir yarış çünkü.
Hayır. Hayır tabii ki. Bilmiyorum, kendi adıma konuşayım. Her yaşta öğrenebileceğimiz çok şey olduğunu düşünüyorum. Ve her şeyi bildiğini zanneden insanların amaçlarını bilmiyorum. <laughs> Yani
Hayat bir kitap derler.
Bir saniye sonrasını bilemiyoruz ama nasıl
Aynen. Hayat bir kitap.
tabii ölüm var.
bilebiliriz ki?
Yani o yüzden elimden gelince aynı şeye gerçi bağlamayacağım ama hayatın getirdiklerini doğru şekilde yaşamaya çalışıyorum. O yüzden planım, programım pek olmamıştır.
Müthiş.
Çünkü şuradan çıktıktan sonra başımıza ne geleceğinin hiçbir garantisi yok.
Çok doğru. Doğaçlama yaşamak. Doğru söylüyorsun.
Dikkatli olmaya çalışarak, teyzemin mesela bana çok sevdiğim, böyle hiç unutmadığım bir lafı vardı. Araba kullanırken özellikle bana çok, evet, öğretmiştir.
Ellerinden öpüyoruz bu arada teyzenin.
Çok katkısı vardır.
İsmi ne teyzemizin?
Filiz,
Filiz teyzemizin
Filiz
sevgiler
ellerinden öpüyoruz.
Hanımcığım, sevgiler.
buradan da. Diyordu ki, ya teyze dikkat ediyorum ben, tamam diyordum falan, hız yapma vesaire diyordu. Bu arada hiç sevmem hız yapmayı ve tavsiye de etmem. Oğlum sen ne kadar dikkatli olursan ol, karşındakinin bir hatası sana kaza yaptırır derdi.
Doğru.
Çok güzel.